Merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere kazak, hırka, yelek, battaniye, bebek kıyafetleri, erkekler için kazak, hırka, yani her türlü modelde kullanabileceğiniz bir model ile geldim. Gayet güzel, şık bir model. Ben bu modeli genellikle haroşa üzerine kurulmuş bir şekilde görüyordum arkadaşlar. Ben lastik üzerine kurdum. Sizlere de bu şekilde anlatımını yapacağım bugün. E, modelimi Alize Baby Best antipilik özellikli bebe ipiyle örüyorum. Şiş numaram da üç buçuk numara. Şöyle e, ipim yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğunda. Yani bu ipten bulamazsanız bu şekilde bu incelikte bir ip ile üç buçuk numara şiş ile sizler de rahatlıkla örebilirsiniz. Modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Ben söylediğim gibi e, lastik üzerine kuracağım modelimi. Modelim e, sekiz ve sekizin katlarıyla oluşuyor arkadaşlar. Bu yüzden ben e, yeterli gelecek sayıda ilmeğimi attım. Bir düz bir ters olarak lastik uygulamamı yaptım ve modelimin anlatımına başlıyorum. Modelimin örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzümde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum yine. Bu sefer örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Örgümün üçüncü sırasındayım. Şimdi modelimi kurmaya başlayacağım. <clears throat> Örgümün ön yüzüne geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Sonrasında altı tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi kendime doğru alıyorum. Sırada gelen iki ilmeği örmeden şişime alıyorum. İpimi tekrar arkaya geçiriyorum. altı tane düz ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İpimi yine kendime doğru alıyorum ve iki tane ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. İpimi arkaya alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmek örüyorum. Aynı şekilde ipimi öne alıyorum. iki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramın arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer altı tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arada örmediğimiz iki ilmeğimiz var arkadaşlar. İpimiz kendimize doğru değil, arka tarafta kalacak şekilde, buna dikkat etmemiz gerekiyor. İpimiz şişimizin arkasında kalacak. İki ilmeğimizi tekrar örmeden şişimize alıyoruz ve ipimizi kendimize doğru alarak altı tane ters ilmeğimizi örmeye devam ediyoruz. Tekrar iki tane boş ilmeğimize geldik. İpimizi şişimizin arkasına alıp ilmeklerimizi örmeden devam ediyoruz. <clears throat> altı tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar örmediğim ilmeklerimi alıyorum. İpimi kendime alıyorum.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde altı sıra oluncaya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Ön yüzümüzde ilmeklerimizi düz örüyoruz. dört, beş, altı. Aradaki iki boş ilmeğimizi ön yüzümüzde ipimizi kendime doğru, kendimize doğru alıp ilmeklerimizi şişimize alıyoruz. Sonra altı tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Boş ilmeklerimize gelince ipimizi kendimize alıyoruz. Arka yüzümüzde yine ilk ilmeğimizi örmeden alıp altı tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Arada iki tane boş ilmeğimiz var. İpimizi şişimizin arkasına alıp iki ilmeğimizi şişimize alıp aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Ben örgümü altı sıra ördüm arkadaşlar. Bakın göstereyim. Arkadan, örgümüzün arkasından şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı haroşa dişi gözükecek şekilde ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Gördüğüm bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Arada örmediğimiz iki ilmeğimiz vardı. Onları da ters olarak örüyorum.
Ön yüzümüzde bir sıra ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzüne geçiyoruz. Bu sıramızda da bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Gördüğümüz bütün ilmekleri düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Modelimiz kaydırmalı olarak devam ediyor. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonrasında ipimizi kendimize doğru alıyoruz ve iki tane ilmeğimizi örmeden şişimize alıyoruz. İpimizi arkaya geçiriyoruz. altı adet düz örüyoruz. altı ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi kendime doğru alıyorum. iki tane ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İpimi arkaya atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi öne alıyorum. iki ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İpimi arkaya alıyorum ve altı tane düz ilmeğimi örüyorum. üç, dört, beş, altı. Aynı şekilde iki ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sırada gelen bir, iki ilmeğimi ve kenar ilmeğimi de örüp örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. iki adet ters ilmeğimi örüyorum. Sonrasında iki tane boş ilmeğim var örmeden geçtiğim. İpim şişimin arkasında kalacak şekilde İlmekleri şişime alıyorum. İpimi kendime doğru çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi şişimin arkasına alıyorum. İki tane boş ilmeğimi şişime geçiriyorum. İpimi kendime doğru çevirip altı tane ters ilmeğimi örüyorum. üç, dört, beş, altı. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Kenardaki iki tane ters ilmeğimizi ve kenar ilmeğimizi örüp örgümüzün ön yüzüne geçiyoruz. Ön yüzde de aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane düz, iki tane örmediğimiz ilmeğimizi şişimize alıyoruz ve altı tane düz ilmeğimizi örüyoruz. <clears throat> İki tane örmediğimiz ilmeğimizi şişimize alıyoruz. Sırasında gelen altı tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip sıra sayımız altı oluncaya kadar örüyoruz arkadaşlar. Toplamda altı sıra örüyoruz. üç sıra örmüşüm. Ben üç sıra daha örüp geliyorum. Ben örgümü toplamda altı sıra olacak şekilde ördüm arkadaşlar. Bakın arkadan yine sayalım. Bir karışıklık olmasın. Videolarımızı yeni örgü örmeyi öğrenen arkadaşlarımız da izliyor. O yüzden detaylı olarak anlatmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sonrasındaki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzümüzde ters örüyoruz. Yani şu haraşo görünümünü elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Ön yüzümüzde ters, arka yüzümüzde düz olarak örüyoruz. Aradaki örmediğimiz ilmeklerimiz de var biliyorsunuz. Onları da ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örgümüzü örmeye devam edelim.
Örmesi çok zevkli ve hızlı bir şekilde ilerleyen bir model. Ben bütün modellerimi çok severek örüyorum ama bu model daha bir ayrı hoşuma gitti arkadaşlar. Kendime bundan bir süveter örmeyi düşünüyorum açıkçası. Sizler de her türlü örgülerinizde bu örnekleri, modelleri değerlendirebilirsiniz. Modelimin arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve sonrasında gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ben bu modeli tek renk çalıştım. İsterseniz iki renk, üç renk ya da rengarenk çalışabilirsiniz. Ee, ilerleyen zamanlarda e, renkli olarak da bu modeli sizlere göstermeyi düşünüyorum. Birkaç renk olarak çalışacağım ve sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar. Renk kurulumunu daha rahat yapabilmeniz için. Tabi aramızda örgü örmeyi profesyonel olarak bilen arkadaşlar vardır ama dediğim gibi yeni örgü örmeye başlayan arkadaşlar için yardımcı olmasını düşüneceğim bir model olacak. Şimdi e, modelimiz kaydırmalı olarak devam ediyor demiştim. Modelimizi üçüncü kez kuracağız. İlk sırada yaptığımız gibi olacak şu an. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İpimizi kendimize doğru alıyoruz. Sırada gelen iki ilmeğimizi örmeden şişimize alıyoruz. Sonrasında altı ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şöyle bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane fazla örmüşüm. İpimi öne alıyorum. İki tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında ipimi kendimden tarafa alıp iki tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğimi de örüp Örgümün arka yüzüne geçiyorum ve şu an son olarak gösteriyorum arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Çok fazla uzamasını istemiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ters örüyorum. İpim ters örüyorken benden tarafta oluyor. Şu an şişimin arkasına alıyorum ve arada kalan iki tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. İpimi tekrar kendimden tarafa çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aradaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeğimi de örerek model gösterimimi sonlandırıyorum arkadaşlar. Toplamda yine altı sıra olacak şekilde bu şekilde örüyorsunuz. Arka yüzünden şu şekilde altı tane altı diş haroşa gözükecek. Ondan sonra diğer sıra kurulumuna geçiyorsunuz. Ee, tekrar e, sıra kurulumlarını yapmak için modelimiz kaydırmalı olarak devam ediyor demiştim. Videomu başa sararak izleyerek model kurulumlarını yapabilirsiniz. Ee, bir videomun daha sonuna geldim. Ee, her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olup bana destek olursanız, e, beğeni yapıp yorumlarda bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.